Südor Kumaş Medyumu deniyorum. Südor Kırtasiye Kumaş Medyumu diye bir ürün çıkardı. Nedir kumaş medyumu? Elinizdeki tüm akrilik boyalarla bu ürünü karıştırıyorsunuz ve akrilik boyanızı kumaş boyasına çevirmiş oluyorsunuz. Elimde yine Südor'un on iki renk akrilik boyası var. Onları deneyeceğim. Şöyle iki parça kumaşa deneyeceğim. Bir tanesi pamuk karışımlı penye, diğeri de bez çanta kumaşı. Palete biraz medyum ve üzerine akrilik boyadan ekliyorum. Yeni fırçalarımı kullanacağım. Bunlara bayıldım. Acayip kullanışlı. Güzelce karıştırıp uygulamaya geçiyorum. Gerçekten çok opak. Kesinlikle transparan değil. Görüyorsunuz tek katta nasıl kapattı kumaşı. Bez kumaşa da uyguluyorum. Bu arada kumaş medyumuyla üç yöntem deneyeceğim. Birbirine karışmasın diye şöyle numaralandırıyorum. iki ve üç numaralı denemelerde yüzeye önce kumaş medyumu süreceğim. Boyasız haliyle yani sadece boş kumaş medyumu. Kuruyunca da boya uygulayacağım. Bu sefer renk deneyeceğim. Yine medyumla akrilik boyaları karıştırıyorum. Bu arada önceki boyadıklarım kurudu. Görüyorsunuz ne kadar opak ve kapatıcı. Medyumun kalıcılığını test ettiğim için iki ve üç numarada farklı yöntemler denedim. Devamı videonun ikinci kısmında.